Selamünaleyküm arkadaşlar. C elli üç şöyle bir kilit var. Bunu açıyoruz. Neyi aldık? Ayakkabılar var. Birkaç tane ayakkabı gördüm şurada. Şurada ayakkabılar var. Bir de şöyle kutular var. Bu kutuları merak ettik. O yüzden bu depoyu aldık. İnşallah kutularda da güzel bir şeyler vardır. Bu kutular genelde böyle kargo ile gelmiş kutular gibi duruyor. Şimdi bakalım ne varmış görelim. Şimdi bu kadar çok ayakkabı görünce şuralarda acaba kutularda da ayakkabı var mı diye açıkçası kafamda da kurmuştum. İlk kutumuz gelsin. Bu biraz ağır. Sen nesin? Herhalde bu bilgisayar parçası bir yerde yazıyordur. T M G Z yedi yüz yirmi B V bir. Buna bakarız. İçerisinde de aparatları var. Şunları şöyle bir çıkartalım. Sen nesin kardeş? Bu da M X E iki yüz on Matrix. Bilgisayarla alakalı ürünler muhtemelen. Doritos da bitmiş. Ulan insan biraz bırakırdı bize de ya. Ama şahsi ürünler de var görüyorsunuz. Bir Yeezy var. Yeezy değilmiş gerçi. Yeezy'ye benzeyen bir model yapmışlar. Vallahi aynısını yapmışlar neredeyse. Bunun daha önce sahtesini görmemiştim. Hayırlı olsun diyelim o zaman. Şu ayakkabının durumu fena değil. Bu Adidas on dolara gider. Şurada sadece su var içerisinde. Bir kask var. Şu gelsin. Bu da bir cihaz. Bilgisayarın bir parçası herhalde. Bunlar muhtemelen online satacağımız ürünler olacak sanırım. O, bu bayağı ağır. Şurada yüz dolar tape A diyor. yüz dolarlık bir şeyse bu kadar kutuda çok saçma. Vallahi değişik bir cihazımız var. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Cihazda sıfır duruyor. Buna bakacağız. Bilmediğim bir cihaz. beş yüz dolarlık bir makina gözüken. Tabii ne kadar sirkülasyonu var bilmiyoruz. Demek ki bu yüz dolar yazısı bayağı eski bir yazı. Daha önceden almış olduğu bir fiyat.
Şu kutular boş. Şu ayakkabının diğer teki. Şunların da diğer teklerine bakacağız. Herhalde ustanın kendi ürünleri şu poşette sadece. Yok, bunlar da ıvır zıvırmış. Boxer almış. Bu çöp poşeti artık herhalde. Sadece boş kutular var. Sen de mi çöp poşetisin? Kablolar. Şu biraz ağırmış. Biraz sentler var. Bir de vidalar. Allah bereket versin. O burada bayağı bozuk para varmış. Bir on dolar vardır. Bir telefon, bir kulaklık var. İkisi de içerisinde. Buna daha çok böyle şahsi ürünlerini koymuş. Ama bu kıyafetler çöp. Kıyafetlerin hepsi çöpe gidecek. Bu kutular da direkt çöp. Bir gözlük var kırık. Şu dolu mu yoksa çok hafif çünkü. Dolu içerisinde ıvır zıvır var. Bu da bayağı bir ağır. Bu da yine değişik bir cihaz. Yine başka bir makina. Kutusu mutusu ıvır zıvır içerisinde. Bir tane şapkamız var. beş dolara satacağız. Şurada yine bilgisayar modem ürünü. Şarj aleti var iki tane. Onlar değerli değil. Şu boş çöp. Şu parça içerisinde bu kalsın. Bunların hepsini online internete koyacağız. Şu neymiş? Sadece kablonun. Bu da farklı bir şarj aleti. Değişik şarj aletleri çabuk satılıyor. Şunda bir şey kalmamış artık. Havlu çöp.
Yine sahte bir Yeezy ayakkabı. Güzel bir sahte ayakkabı yapmışlar valla. Şunlar çöp. Usta para yapıyormuş ama paraya kıyamıyormuş. Öyle bir havası var. Yani Yeezy'nin sahtesini almak çok gereksiz bir hareket aslında. Buradaki cihazlar yine böyle değişik cihazlar. Burada yine bir ayakkabımız. Şöyle bir süs ürünü. Tabakta da sigaraları sarmış usta. Şu güzel bir ayakkabı yirmi dolara gider. Şunlar çok değerli değil. Şunun markası ne? Adidas. Durumu fena değil. Filmler var iki tane. Bir de şapka. Bu da yine farklı bir cihaz. Vallahi o kadar çok cihaz var ki şimdi online bunların hepsini koymamız gerekecek. Bir keyboard ama iki parçası eksik. Basketbol da iyi oynarız ha bu arada. Bak şimdi bak. Gördün mü? Evet, bu neymiş? Kiosk Card Printer diyor. Bunun modeli T P K elli dört otuz bir R üç yüz Jetta. Ürün gördüğünüz gibi içerisinde. Şimdi tabi bu tarz ürünler internette belki bin dolar göreceksiniz ama sirkülasyon önemli. Acaba hemen satılıyor mu? Ya da üç beş yıl tutacak mıyız? Bilmiyoruz. Şu cihazlar, bunlar kolay satılır. Bunlarda bir sorunluk yaşamayız ama diğer ürünler, şu büyük makineler. Bakacağız. Nasip. Bu da yine şarj aletimiz. Şu parçalar ne parçası bilmiyoruz artık. Bak bu eksik. Üst tarafında ürün eksik. Şu kablomuz on dolar. Şunlar yine kablolar. Kabloları şöyle atalım. Burada da yine bozuk paralar var. Bir de memory kartları.
Bu da herhalde aynı ürün. Evet, bu da aynı ürün. Bak şu parçaları diğerinde eksikti. Belki kutularda bir yerde var. Dışarı çıkarttılarsa bakacağız. Sende ne var? Bu ne ya, televizyon mu? Monitör mü? Nesin sen? Bir monitör. Model numarası L kırk üç E A T H E V. Model numarası. Ekranda kırık var mı? Valla kırık gözükmüyor ama sıfır bir ürün değil. O kesin. Bunun da internetten fiyatına bakacağız. Deponun hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi hepsi online satacağımız ürünler. Bakalım nasıl, ne kadar hızlı gidecek göreceğiz. Eğer bu video paylaşana kadar satarsak zaten altyazı olarak onu göreceksiniz. Umarım siz de depoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Hemen şöyle açalım. Buranın menajeri anahtarı bize verdi. Gördüğünüz gibi iki tane televizyon var. Şurada bir televizyonumuz daha var. Samsung televizyon. Almamdaki sebep şu eski antika resimler. Bu resimlerden dolayı buraya aldım. Belki kutularda da antika bir şey vardır diye açıkçası. Toplam altı tane kutu var. Şimdi bakalım kutularda ne varmış görelim. Şu ilk kutumuz bir gelsin. Burada bir bebeğimiz var. Bu eski bir koleksiyon. Bunları yirmişer dolardan satacağız. Fotoğraflar var. Bir tane normal saat varmış. Guguk saatinden. Bir tane saat var. Bakalım içeride mi göreceğiz. Şu diğerleri para etmez. Bu da diğer kutumuz. Sende ne var? Şu neymiş? Yatak için iki tane ürün var. Televizyonun kabloları. Başka da bir şey yok. Bir diğer kutumuz gelsin. Sen de bakalım neler çıkacak. Burada fotoğraflar var. Bir tane speaker var herhalde. Şunları bir alalım şuradan.
Bir tane plak. Speaker'ı var. Bu da yirmi dolar. Bunda bir Barbie'miz var. İki tane de yine yılbaşı ürünleri. Bir dürbün var. Bir tane de puzzle var. Bir satranç takımı beş dolar. Fotoğraflar. Bir cüzdan var. İçi boş. Aslında buradan böyle gümüş bir şeyler açıkçası bekledik. Şunda toplar mı var? Toplarımız var bunda. Sende ne var? Burada da değersiz ürünler. Bir tane guguk kuşumuz var. Bir tane guguk kuşumuz var. Made in Germany. Kuşumuz da içerisinde. Bütün parçalarını toplayabilirsek bunu satarız. Bir televizyonumuz var. Samsung eski bir televizyon. Şurada yine Samsung bir televizyon standıyla beraber. Altta bir tane daha varmış. üç tane televizyon var standlarıyla beraber. Deponun hepsi bu kadar. Şansımızı denedik. Bunlarla karşılaştık. Yapacak bir şey yok. Nasip. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Aha. Bak. iki dolar paramız var. Sende bir şey var mı? Bak bunda da bu gerçek mi bu ya? Bu herhalde World First Hologram iki dolar bill diyor, sertifikalı. Allah Allah. Daha önce şunu hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum ve sertifikası falan var yani. Çok iyi ya. Bunu ilk defa görüyorum. Buna bir bakacağız. Daha önce gördüğümüz bir ürün değil. iki bin üç yılına ait. Sen kaç? Bu da iki bin üç yılına ait. iki dolarlar. Allah bereket versin. Şunlar biletler iki bin yedi yılına ait. Bu da yine iki bin yedi yılına ait biletler. Şunlar da kalacak. Baksana bayağı bir maça gitmişler.
Şu hediye kartlarında da bazen para olabiliyor. Veyahut da kartlarda hediye kartı bir tane varmış. Buna bakarız. Bir pil var. Heh, on sent bulduk. Allah bereket versin. O da düştü ya. Nasibimizde değilmiş kardeş. Heh, bir tane gümüş. Kesin gümüş bu. Evet, dokuz yüz yirmi beş gümüş bir bileklik. Diğer parçası da burada. Hatta üç parça artık olmuş bu. Şunu cebe atalım da kaybolmasın. Gümüşümüz de var. Şükür. on senti bulduk ya. Neredesin? Nereye gittin ya? Vallahi düşürdük gene ya. Neyse. Nasibimizde yokmuş. Yapacak bir şey yok. Şurada biraz takı ürünleri var ama değerli bir takı yok. Şurada biraz takı var. Şunlar bir şey değil. Şu küpe bu da bir şey değilmiş. Şunlar bir şey değil. Bu yüzük de bir şey değil. Şu da, ha, bunda bir şey yazıyor. Bunda bir şey yazıyor arkadaşlar. Ne yazdığını okuyamıyorum tabii ki. Neyse, şu bizde gelsin. Ona bakarız. O yüzük bir şey olabilir. Bir on ayar olma ihtimali var. Sen de bizde gel. Forever. Bu bayağı bir ağırmış yalnız ha. Sen neden bu kadar ağırsın bakalım. Saçlar var. Konserveler var. iki bin yirmi altı konserveler. Boş bir içki kutusu. Bu bir tamir aleti. Herhalde kendi ürünleri. Bir tane ceket var. Öyle marka bir ceket değil. İkisi de sıfır tencerelerin. Enteresan. Sıfır bir çanta daha var. Bunların markası yok. Şu ne? Bu bir battaniye. Çoraplar. Gördüğünüz gibi bozuk paralar da bayağı var. Farkındasın değil mi? Her yerde bozuk para var. Bunlar kaplar, yağlar. Hepsi dolu yağların.
Şunlar da yine çanta. Bunlar da sıfır. Herhalde bunları almış. Daha sonra artık satacağım mı diye düşündü. Ne yaptı bilmiyorum ama buradaki her şey sıfır arkadaşlar. Şunlar neymiş? Bu da herhalde takım olarak bir duvara monte etmek için ürün. Bayağı çünkü parçası falan var. Şuradaki kıyafetler. Bunlar da öyle çok değerli kıyafet değil. Aha. Abi görüyor musun? Bak iki dolar. Son anda iki doları yakaladık. Şurada. Başka bir şey var mıdır? Bozuk para da var. Şunlar bir şey değil. bir dolar var. Bozuk para. Harika. Vallahi iki doları var ya, son anda yakaladık ha. Ha, daha bozuk para varmış orada. İyi bari. Hiç de ses gelmedi ya. Harika. Şimdi tabii hepsine tek tek bakacağız. Bak burada da bir tane cüzdan var. Marka bir cüzdan değil. Şu paraları içine atalım. İçi de boşmuş zaten. Şimdi hepsine şöyle bir iyice bakalım da. Olur mu? Olur yani. Neyse, yokmuş. Şu da çok güzel bir ışık. Araç ışığı. Bu da yirmi dolar. Bak Christian Dior bir çanta var. İyi bari. Bunda çok fazla yıpranma olmamış. Çok güzel bir model değil ama yine de satacağımız bir çanta. Bunun markası ne? Skandra diye bir markaymış. Çok değerli bir marka değil. Gucci. Gucci'nin içerisinden Coach bir sırt çantası. Gai Matteo diye bir marka. Sen nesin? Furla bir marka. Furla biliyoruz. Ama diğerini duymamıştım daha önce. Kate Space değerli değil. Şunda ne varmış? Bu da kılıfında. Bu da yine Coach bir sırt çantası. Bu da yine Coach diyor. Şunun içerisinde bir şey var. Hanımefendinin makyaj ürünleri var. Bir tane de cüzdan var. Ağır yani. Şunlar bir kalsın. İlk önce bakayım. Ağır ya ağır. İnşallah ayakkabılar içerisindedir.
Şu kağıtlar bir gitsin. Haydi bismillah diyelim. Evet, Nike'ımız burada. Temiz durumda. Bayağı bir temiz. dokuz numara. Supreme bir Nike. Burada fiyat yazıyor mu? Fiyatı yazmıyor. Ama güzel bir ayakkabı. Sende o harika. Bu da yine güzel bir modelmiş. Bu da yine dokuz numara. Çok güzel bir model. Zarf var ama zarfın içerisinde herhangi bir şey yok. Bu Nike. Bu da Air Money. Vallahi güzel bir ayakkabı. Şurada fişi var. Fişte bakalım ne yazıyor. Bu Hollister ya, bu başka bir fiş. Farklı bir fiş koymuş. Şunları bir çıkartalım şuraya. Şunlar değerli bir şey değil. Oo, sıfır gibiymiş. Biraz kullanılmış ama tertemiz ayakkabı. Çok güzel. En azından bu dört ayakkabı içerisinde bunları görerek burayı aldık.